Reddetmenin ötesinde de lanetlemek zorundayız. Hele benim gibi Ergenekon Mahkemesi'ni tanımış bir insan olarak ifade ediyorum. Tabii ki kesinlikle ve kesinlikle reddedilmesi gerekiyor. Eğer o mahkemeler reddedilmemiş olsaydı Ergenekon şablonu onun birebir aynıydı. Balyoz, K C K davası gibi gibi gibi. Günü gel, bu günü gel, bunları da konuşacağız tabii. Günlerin hepsinin günü geldi doğal olarak. Şimdi Başbakan Adnan Menderes, Maliye Bakanı Hasan Polatkan, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu'nun aslında idam edilme emrini kim verdi? Şimdi efendim yargılamalar bittiğinde bu yargılamaların sonucu olarak on beş tane idam cezası biçildi. Bunların içerisinde o günkü Genelkurmay Başkanı da var idi. Sonuç olarak bunların on iki tanesi müebbete çevrildi ve üçünün idamına karar verildi. Şimdi düşünelim efendim. Bu üç idam kararını gerçekten Milli Birlik Komitesi mi verdi? Yoksa bu üç idam kararı için sürekli olarak bir ses bunları idam edin mi dedi? Ben on üç yıldan biraz fazla, işte mahkemede de dile getirildi, bütün gazetelerde yazdı, doksan yedide de ifade edildi. Bu askeri darbeler üzerine araştırma yaptım. Yüzlerce subayla konuştum. Hatıra defterleri bana verildi, şu oldu, bu oldu. Fakat bu Ergenekon sorgulamalarına ve o mahkemeyi gördükten sonra tamamını yaktım, attım. Bir tek fotoğrafları yaktığım için çok pişmanım, çok. Şimdi bu konuyla ilgili kim ne arasa Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tanesinin hatıra defteri bulma şansı yok. Çünkü tamamı gitti. Bırakın onu, kitabı da yaktım. O da gitti. Artık kitapta yayınlanacak ama ben bir şey öğrendim. Çok önemli bir şey öğrendim, o da şu. Komite, Başbakan, Dışişleri Bakanı ve Maliye Bakanı'nı da idam etmek istememiş bu kararı. Fakat sürekli olarak onlara bir ses baskı yapmış bu idam kararı. O zaman düşünüyoruz bu ses kim? Heh, bu ses şu efendim. Demokrat Parti iktidara geldiğinde demin Hüsnü Mahalli'nin de ifade ettiği şekliyle Amerikalılar bu komünist bloka karşı bir bir mania yaratırız düşüncesi ve umuduyla destekledi.
Ön karakol.
Aynen öyle.
Ön karakol.
Paralar verdi. Burada sosyal refah arttı. Fakat daha sonra aynı Amerika Demokrat Parti'nin ikinci döneminden itibaren bunu kısmaya başladı. bin dokuz yüz elli yediye gelindiğinde yardımları tamamen kesince içeride müthiş bir ekonomik sıkıntı başladı ve bu ekonomik sıkıntı büyük bir rahatsızlığa yol açtı. Rahatsızlığa yol açınca Demokrat Parti, Adnan Menderes demokratlığı memokratlığı unuttu. Diktatörlüğe doğru gitti ve son tahlilde de zaten diktatör oldu. İşte çıkardıkları bir Vatan Cephesi çıkardığı yasalar, Tahkikat Komisyonu, C H P'nin mallarına el koyulması gibi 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 basını aynen öyle, gazeteler üzerinde baskı, gazetecileri hapishaneye atma gibi.
Yasalarla. Uygulamalar. Medya üzerinde baskı.
O kadar çok şey yaptı ki bu bir diktatörün yap- yapacağı ne varsa her şeyi yaptı. Sonuçta o kadar çok sıkışıldı ki ekonomik olarak Büyükelçi Semih Günmer, ışıklar içinde uyusun, Yönetmen Halit Refiğ, çok sevdiğim bir abimdi. İşte çok ortak çalışmalarımız da var.
Onun evinde bizzat yemekte ben de kulaklarımla duydum. Dedi ki bakan beyefendiye ben kendim önerdim. Sovyetler bize yardım etmeye hazır. Bu girişimde bulunalım. O da demiş ki Sayın Başbakan'a, yani beyefendiye söyleyeyim. Başbakan'a söylüyor Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu. O da bunu, aa bu çok iyi bir karar diyor. Hemen ilişkiler geliştiriliyor ve Temmuz ayının ilk haftası Sovyetler Birliği'ne giderek bu ekonomik, iktisadi, işte teknik, endüstriyel anlaşmaların imzalanması kararı alınıyor.
Anlaşmalar.
Adnan Menderes Amerika Büyük de Birleşik Devletleri Büyükelçisi'ne durumu söylüyor. O da hay hay ambasadör, yani hay hay diyorlar Sayın Büyükelçi. Ben bir ambasadör olarak ben bir şey diyemem. Tabii ki siz hür bir bağımsız devletsiniz. Tabii ki gidebilirsiniz.
Klasik şey.
Heh, klasik şey. Ve bakınız Temmuz ayının ilk haftası Amerika'da, işte özür diliyorum, Moskova'da bulunacak olan iki Temmuz bin dokuz yüz altmış tarihinde Moskova'da olacak Adnan Menderes. iki Temmuz bin dokuz yüz altmış. Müdahale ne zaman geldi? yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta. Bakın kaç gün kalmış. İşte demin sizin o arada konuştuğumuz mesele vardı ya işte. Aynı, aynı şeyi yapıyorlar. Bandung konferansındaki meselenin birebir aynısı.
Tabii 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 aynı. Hep aynı.
Ve sonuçta Adnan Menderes gidemedi buraya. Yargılamalar, yargılamaların sonucu üç tane idam çıktı. Dikkatinizi çekerim. Dışişleri Bakanı neden idam edilir sorusunun yanıtı ne biliyor musunuz? bin dokuz yüz elli dokuz Londra Zürih Antlaşmaları meselesidir. Onun imzalatılmış olması ve arada evet Kıbrıs'la ilgili mesele hükümran, çünkü oraya uluslararası hukuktan biz garantörlük antlaşması sahip olduk ki yetmiş dört Barış Harekatı'nı yapabildik.
Yani Kıbrıs'la ilgili onu söyleyelim. Kıbrıs'la ilgili.
Adnan Menderes'e sıra gelince de işte söylemiş olduğum Sovyetler Birliği ile bu antlaşmaları imzalama girişimidir ve hazırlığıdır. Buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Dikkatinizi çekerim. Bak geçen hafta Hüsnü Mali çok önemli, çok önemli bir örnek olay anlattı Orta Doğu'da. Yani Orta Doğu'da bütün liderler Amerikancı ve İngilizci olmalarına rağmen, onların istihbarat örgütlerinin hizmetkarı olmalarına rağmen hepsi ne şekilde öldürtüldü. E bize de baktığınız zaman Demokrat Parti Amerika Birleşik Devletleri'nin partneriydi. Başbakan Amerika Birleşik Devletleri ile nasıl ilişkileri vardı? Bakın son tahlilde aynı A B D kendi çıkarları açısından çözümleme yapınca ipe gönderme konusunda tereddüt etmedi ve üç bakan Türk demokrasi tarihi açısından bir kara leke, utanç lekesi olarak bunlar idama gönderildi. Peki diyeceksiniz ki bunun sonucu ne oldu? Söyleyeyim size. Cemal Gürsel Dedi ki Amerikalılara başvuralım, ordu, ordu gençleşmeye götürülecek, yüz milyon liraya ihtiyacımız var ya da yüz milyon dolara. A B D'den talepte bulunuldu ama bu paranın gelmediğini biliyorum. Eğer geldiyse onu bilemem. Kayıtlarda bu mesele yok. Bakınız işte buradan çıkarılacak olan sonuç. Ha. Şimdi buradan çıkarılacak olan sonuç açısından da şöyle bir şey ifade edeyim. Bir, geçen haftaki bir yanlışı da düzelteyim. Geçen hafta biliyorsunuz Başbakan'a maalesef danışmanları gene yanılttılar onu. Ellerine bir belge verdiler. Dediler ki Eskişehir Sıkıyönetim Komutanlığı'nın bir belgesidir bu. O dönemde Eskişehir'de sıkıyönetim yoktu. Kaldı ki Yılmaz Büyükerşen anılarında o broşürün nasıl dağıtıldığı konusunu da kendisi zaten anılarında da anlatmıştı. Herkes açır, açar oradan okur. Dolayısıyla Başbakan bir kere de oradan yanıltılmıştı. Programı yavaş yavaş toparlayacağız. Toparlama bölümü size kalsın efendim. Şimdi siz bütün bunların hepsinden lütfen siz çıkardığınız sonucu izleyicilerle paylaşınız. Orta Doğu'ya çekerek meseleyi.
Ya Orta Doğu'yu çekerek ya abi onun şeyinde de global şeyine de bakabiliriz. Yani sırf Orta Doğu'ya bakabiliriz.
Bakınız, bakın, bakın, bakın.
Şimdi çünkü Menderes, Menderes olayını siz farklı bir cümle, yani cümleyi biraz tersinden okuyayım Menderes olayında.
İşte anlattığım bu meseleyi, evet.
Ee, şunu diyebiliriz. Yani Amerikalılar isteseydi, tahmin ediyorum herkes de bana katılacaktır.
Hı hı.
İsteseydi o idamı durdurabilirdi. Bin tane formülle durdurabilirdi diye inanıyorum yani.
Hayır, durdurmadılar. Tam tersi.
Ha, onu diyorum işte.
Tam tersi kumpas kurdular.
Durdurmadılar, onu biliyorum. Kumpas kurdular, onu diyorum.
Tam tersi kumpas kurdular.
Hayır, kumpas, kumpas olmadığını düşünerek söylüyorum ben şimdi.
Büyük kumpas. Büyük kumpas.
Diyelim ki gerçekten mahkeme ya da askerler Menderes'i idama karar. Amerikalılar isteseydi, demin sizin dediğiniz gibi yüz milyonla da beş yüz milyonla da uluslararası anlaşmalarla da ikili anlaşmalarla da bilmem bir sürü hikayeyle de durdurabilirdi. En azından durdurabilirdi.
Can, o günkü gazetelerin manşetlerini de ekrana bir daha verebilir miyiz?
Dolayısıyla Amerikalılar bu bölgesel uluslararası ilişkilerinde biz hep Orta Doğu'yu anlatıyoruz ya, çünkü işte bu bölgede ne kadar Amerikan işbirlikçisi iktidar varsa hepsi Amerikalılar tarafından kazık yemiştir, idam edilmiştir, asılmıştır, kurşuna dizilmiştir, kıçı, kıçına affedersiniz kazık sokulmuştur.
Hı hı.
Yani hikaye yaşıyoruz şimdi. E peki uluslararası anlamda da örneğin Filipinler'de Marcos bin dokuz yüz seksen beş ayaklanma olduğunda e, Amerikalılar aldılar onu götürdüler havaya yerleştirdiler.
Evet.
Yani niye kurtardılar ki onu? Ama gidin Panama'ya, Noriega'yı gittiler evinden aldılar adamı, evinden aldılar yani. Vay efendim aldılar ve işte sen e, esrar kaçakçılığı bilmem ne işte çetelere yardımcı oluyorsun. Yani Amerikalılar kendi kafalarındaki projelere göre ülkeleri dizayn ediyorlar. Ama şimdi birileri diyecek ki ya kardeşim o zaman biz ne yapacağız? Yapacağımız şey çok basit. Daha doğrusu niye bu cümleyi söylüyor? Amerikalıların gücü aslında ne işte filolarından ne hava bilmemlerinden, güçlerinden ya da şundan değil. Amerikalıların gücü kendi coğrafyamız içimizde, içimizdeki Amerikan yandaşı işbirlikçisi ihanet içinde liderler, tarikatlar, şeyhler, gazeteciler, akademisyenler neler neler var.
E bunlar olunca e o zaman bizim burada söyleyecek bir şeyimiz kalmıyor. Ama sonuçta biz yine bu çerçeve içinde ikili olarak işte bu sohbetimizde e bunları anlatarak yani insanlar da otursun o zaman biraz kafalarını hafiften sizin dediğiniz gibi geriye götürüp ya iyi de tamam da bunlar da olmuş da o zaman hani ders alalım. Ders hı hı. alalım. Yani ne demiş Osmanlı bir cümleyle? Ne demiş Osmanlı? Daha doğrusu Mehmet Akif, tarihi tekerrürden ibarettir diye tanımlarlar. Ders alınsaydı e, tekerrür etmeyecekti.
Hiç de hiç yinelenir miydi tarih? Programı şöyle toparlayalım ve kapatalım efendim. Buradaki bütün bu konuşmalardan şöyle bir sonuç çıkarıyorum. Buna komplo teorisi de diyebilirsiniz, demeyebilirsiniz, gerçek olarak da görebilirsiniz. Şöyle bir derstir buradan çıkması, çıkartılması gereken. Ülkesi başkalarıyla iş, özellikle de emperyalizmle işbirliği yaparak ülkesine ihanet edenler emperyalistler tarafından şöyle düşünülürler. Bir gün bana da ihanet eder. Ve bu coğrafyanın kaderi maalesef ve ne yazık ki liderler açısından her zaman için bir büyük faciayla sonlanmıştır. Umuyoruz ki artık bu mesele bu tarih itibariyle de sona erdirilmiş olsun. Çünkü biz hiçbir zaman bu büyük güçlerin yazmış olduğu senaryoları, strateji senaryolarını maalesef ikinci hamle başlamadan önce okuyamıyoruz. Hiçbir zaman.
E, bu, bunu ihanet içinde olanlara söyleyeceksiniz hocam.
Evet, hiçbir zaman okuyamıyoruz.
Sürekli ihanet içindeler yani sürekli.
Evet. Ama sonuç bedeller. Efendim, biz komplo teorilerini burada sonlandırıyoruz. Bütün bu anlatılanlardan sonra eğer huzur içinde uyuyabilecekseniz sözümüz yok. Ama yine de Hüsnü Mahalli ve ben huzur içinde uyumayınız da bir parça düşününüz diyoruz. Düşünme, düşünmek için de Tanrı'dan bir hafta süresince sağlık diliyoruz. İşte bunları bize yaşatmama konusunda görevlendirdiğimiz ve seçtiklerimiz için de Tanrı'dan akıl sağlığı istiyoruz. En azından şu bir hafta sürede akıl sağlıkları yerinde olsun ki şu Kırım meselesini doğru okusunlar. Hoşça kalın efendim.
Gerçekten.